Evet, Erkan Eser. Erkancığım hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
2 yıl önce bana gelmiştin şiddetli bel ve sağ bacak ağrısıyla ve bel fıtığı vardı, patlamış fıtığınız var demişlerdi.
Evet.
Ameliyat önermişlerdi. Gerçekten de ameliyatlıktı. Bana geldiniz, köprüden önce son çıkış misali, ameliyattan önce son çıkış mikroenjeksiyon yapalım dedik. Yaptık. Ve bugün geldiniz, kontrol filminizi gördük. Şu an Erkan Bey burada fıtığımızı görüyoruz şurada ve şurayı doldurmuş şurayı. Şimdi öbür lütfen, bu 2 yıl önceki filmdi. Şimdi yeni filmde gördüğünüz gibi tamamen silinmiş. Gördüğünüz gibi tamamen silinmiş. Evet, ne düşünüyorsunuz Erkan Bey?
Şu anda çok rahatım. Spor yapabiliyorum, yüzebiliyorum, yürüyebiliyorum, koşabiliyorum. Gerçekten mükemmel bir olay.
Maşallah.
Memnunuz. Hatta eşimi getirdim sırf tamamı.
Ama eşiniz biraz şikayet, evet bugün eşinizi getirdiniz, o yüzden gelmiştiniz zaten. Eşiniz bana dedi ki çok ağır kaldırıyor, lütfen onu biraz dikkatli olmamız lazım.
Dikkat ediyorum ama gerçekten hani bir anda böyle olacağını düşünmemiştim.
Evet.
İnanın gerçekten güzel bir teşhis.
Bugünkü filmlerde gördük, tamamen silinmiş. Büyük geçmiş olsun, tam 2 yıl sonra.
Ve herkese zaten size öneriyoruz biz biliyorsunuz.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Söylüyoruz. Teşekkürler size de. Çok sağ olun.
Evet, geçmiş olsun.
Çok sağ olun.
Mutlu yıllar diliyorum size.
Teşekkürler. Sağ olun.